Görüşülmedi yani Muhammed Bin Selman'la.
Yani şu Türkiye bir hmm. e, Türkiye'ye karşı ekonomik bir e, aslında operasyon yapılmıştı ve Türkiye'nin buna ihtiyacı e, olabileceğini de e, düşündüğünü biliyoruz karşı tarafın.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla yani işte ekonomiyle ilgili çeşitli sorunları var. Dolayısıyla Türkiye ile de bir e, ekonomi üzerinden bir pazarlık yapıldığında bunu yönetebiliriz diye düşündüler ama Türkiye en baştan e, bu e, kapıyı kapattığını biliyoruz. Diğer bir sonuç şu: bunu Türkiye'nin üzerine yıkmaya e, çalışmışlardı ama Türkiye buradan da aslında alnının akıyla çıktı. E, uluslararası e, toplumda da, uluslararası medyada da Türkiye'nin algısı ol, olumsuz bir düzeyde değil, olumlu anlamda gelişti aslında, onu da söyleyelim. Yani daha önce Türkiye'ye yönelik olarak uluslararası medyada çokça olumsuz e, algı yönetiliyordu. Özellikle e, FETÖ'cüler başta olmak üzere bu algıyı e, işliyorlardı ama bu süreçten sonra da o algının ben olumlu bir e, yöne doğru evrildiğini de söylemem lazım. Dolayısıyla bu meseleyi biz tartışmaya devam edeceğiz. Yani Türkiye burada e, tutumunu son olarak e, işte yargılama meselesini, e, suçluların Türkiye'de yargılanması gerektiğini söylüyor. Meselenin bir e, uluslararası yargılama boyutu var ama o biraz daha farklı e, süreçleri de gerektiren bir husus. Çünkü Suudi Arabistan'ın burada e, uluslararası e, mahkemelere taraf olmadığını biliyoruz. E, belki son olarak şunu da söylememiz lazım. Türkiye bunu, e, bu cinayeti aynı zamanda Suudi Arabistan'la devlet düzeyinde bir kriz haline getirmedi. Çünkü bunu isteyen taraflar da vardı. Yani Türkiye ile Suudi Arabistan bunu devlet düzeyinde bir kriz haline getirsin, köprüleri tamamen atsın gibi beklentiler de vardı ama Türkiye yine burada çok e, dikkatli bir diplomasi yürüterek e, meseleyi devlet krizi haline getirmedi ve sorumluların açığa çıkarılması, sorumluların bir şekilde yargılanması üzerinden süreci yürüttü.
Köprülere. Yani hudutlarını çok iyi belirledi
Kuş, evet, Tabii
Ben, ben buna
diyorsun.
kuşkusuz iki bin on dokuzda da bu
katkı olarak bir şey
Tabii tabii şimdi size vereceğim sözü zaten.
meseleyi tartışmaya biz e, devam edeceğiz.
Evet. Devam edin.